vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu. Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. İkbar, tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık. Ne, gam, ne Çocuklar fışır. bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi siz gücünüzle kararın. Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, Yıldızla sizindir. Artık özgürlük sizindir, gelecek sizindir. Ey gün yüzü çocuklar, çalışın, öğrenin ve kendinize güvenin. Hayatta durak yoktur daima ileri, coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşalım. Göğsünüz kansa da atmasın gözyaşınız. Okulda, derste, sırada çalışın azimle hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.